Aylardır Türkiye hapishanelerinde açlık grevleri ve ölüm oruçları sürüyor. Kuyu tipi hapishaneler kapatılsın, hasta tutsakların tahliye ve sevkleri yapılsın talebiyle eylem yapan Serkan Onur Yılmaz bugün ölüm orucunun birinci yılına girdi. Tam 365 gündür bedenini açlığa yatıran Yılmaz, Sincan F tipi hapishanesinde ölümle burun buruna. Sesini ve taleplerini duyurmaya çalışıyor. Yine Kandıra Cezaevinde Ali Dikmen tam 91 gündür süresiz açlık grevinde. Kırklareli F tipi cezaevinde Ayberk Demirdoğan ise 217 gündür ölüm orucunu sürdürüyor. Tecrit, işkence ve insanlık dışı hapishane koşulları derhal son bulmalı. Ölüm orucundaki mahpusların talepleri daha fazla can kaybı yaşanmadan kabul edilmelidir.